Çıtaları da burada yaptığım ayar sayesinde yirmi beş santim şeklinde hepsini kesiyoruz. Çıtaların ortasını buluyorum cetvelle ölçerek. Sonra tamamını deliyoruz. Çıtaları on santim, on iki santim, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört santim şeklinde asker gibi boy sırasında diziyor. Ondan sonra da buraya vidalı mil kullanıyorum. Vidalı mille delik açıyoruz asabilmek için. Bunları boy sırasında diziyoruz. Dizdiğimiz bu çıtaları bir çıta kadar açıyoruz. Bir çıta kadar. Aça aça devam ediyoruz. Spiral şekline gelinceye kadar devam ediyoruz. Evet, vidasını bayağı iki taraftan da sıkıca sıkmamız lazım. Gördüğünüz gibi spiral şekline geldi yani. Rahatlıkla dönebiliyor artık. Diğerlerini internetten gördüm ama bunu tamamen kendim uydurdum. Kalpler böyle iç içe, kendi içlerinde ayrı ayrı dönüyorlar böyle rüzgarda. Her kalp ayrı bir eksen etrafında dönebiliyor yani. Bu şekilde. Bu kendi tasarımım olan bir rüzgar gülü.
Bunlar el emeğiyle üç dört saat uğraşarak oluşuyor. Bunu gördüm ben bir internetten, yaptım. Ama okuldan geldiğim zaman yoğun dersten sonra buraya oturduğumda beni dinlendiriyor bunlar. Özellikle bu dönemde, koronavirüs döneminde insanlar apartmanlara sıkıştılar, kaldılar. Böyle huzurlu ortamları yok. En fazla balkonları var insanların. Yani köyde yaşamaktan memnunum. Geniş bahçede oturmak gerçekten bu dönemde benim için bulunmaz bir nimet yani. Sokağa çıkma yasağı dönemleri özellikle. Huzur veriyor burada oturmak insana.